Türkiye İstatistik Kurumu, Haziran ayı enflasyon verilerini bugün açıkladı. TÜFE'de, iki bin üç yüz iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında bir önceki aya göre yüzde dört virgül doksan beş, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde kırk iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde kırk dört virgül elli dört artış gerçekleşti. Emekli, memur zammı ne kadar olacak? Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte memur ve emeklinin alacağı zam oranı belli oldu. Buna göre memurlar yüzde kırk bir virgül seksen beşlik zammı garantilemiş oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ise maaşlarına yüzde kırk iki virgül seksen beş oranında zam alacak. En düşük, en yüksek maaşlar ne kadar oldu? En düşük memur maaşı dokuz bin liranın üzerine çıktı. Memur emeklisi maaşı ise altı bin lira oldu. Bağkur emekli maaşı dört bin yüz doksan yedi lira oldu. Memur maaşı bayramdan önce yatar mı? iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısından çıkan kararları açıkladı. Temmuz ayı memur maaşlarının sekiz Temmuz'da zamlı haliyle ödeneceğini belirtmek istiyorum, dedi. iki bin yirmi iki yılı Ocak döneminde maaşlara ne kadar artış yapılmıştı? Toplu sözleşme gereğince, enflasyon farkı altı aylık dilimler halinde hesaplanıyor. iki bin yirmi bir yılı ikinci altı aylık döneminde enflasyon yüzde yirmi beş virgül kırk yedi gerçekleşirken, kamu görevlileri ile memur emeklilerinin aylık ve ücretlerinde enflasyondan kaynaklı artış ve ilave zam ile iki bin yirmi iki yılı Ocak ayından geçerli olmak üzere toplamda yüzde otuz virgül doksan beş iyileştirme yapılmıştı.